Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz.
Bu kadar.
Bu kadar. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var. Görkem'le uzun zamandır denk gelmiyorduk. Dedik ki neden güzel bir kokteyl yapıp birer drink almayalım?
Tabii canım. Çok güzel naneli, naneli, daha da naneli,
Clarified, temiz, güzel bir kokteylimiz var.
bayağı naneli.
Görkem internetten yine bulduğu bir şeyi abi deneyelim mi dedi.
Ben başaramamışım ama ya çok.
Dedim tabii ki de deneyelim.
Değil mi?
Seni mi kıracağız? Kokteylimizi o yüzden clarified yapacağız arkadaşlar. Şimdi Görkem 200 TL vererek daha çok geleceğini düşünerek şöyle bir buz siparişi vermiş. Yani buz değil de suya sokunca işte buz görseli var ve yanıyor.
Evet. Ben.
Yanarlı dönerli bir kokteyl yapmaya çalışacağız ama bir tane gelmiş şansımıza.
Abi yani görselde 3 tane vardı.
Daha fazla bekle.
Şimdi ben sandım ki 3 tane gönderecekler.
Sen de 3 tane yeter diye düşündün değil mi? Bir bardakta 3 tane, 2-3 tane de üstüne buz koysak aslında bayağı ışıltılı olurmuş ama bir tane gelmiş.
Tabii 3 tane yetmez mi? Aynen.
Biz bir taneyle deneyeceğiz. Onun için önce güzel bir kokteyl yapalım.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Bakalım bir tane yeterli oluyor mu? Ya da gerekli mi? 3 tane olsa çok daha mı iyi olurdu?
Ya biz şey yapsak peki, hani bir tane kullanacağız ya, şimdi 3 taneymiş gibi düşünsek.
Onu ışıkları kapattıktan sonra anlayacağız Görkem.
Ha, deneyelim o zaman.
<laughs> Yani çünkü bu ışık da zaten çok belli olmayabilir. Hadi kokteylimizi yapmaya başlayalım o zaman. Kokteylimizin içinde neler var Görkemciğim?
Tabii efendim.
Nasıl hazırlıyoruz?
Abi bugün bir adet sitrik asit solüsyonu kullanacağız.
Evet.
Bunun reçetesi suya limon tuzu atıyorsun. Kaç oranda? 1 litre suya yaklaşık bir 30 gram limon tuzu atarsan karıştırıyorsun.
Ekşi ekşi.
Ekşi limon suyuna bir alternatif opsiyon aslında.
Ekşi yani aynen, limon aromalarını alabileceğin, değil mi?
Aynen.
Bir su aslında.
Limon suyu yerine kullanabileceğin alternatif bir sıvı diyebiliriz buna.
Sitrik asit ve asit bazlı.
Bu nane şurubu soğuk demlemeyle yaptık biz bunu. Nane, ön şeker şurubunu yaptık. Naneleri içinde soğuk beklettik. Daha böyle mentol aslında biraz daha aynen şoklanmış bir şurup.
Şoklanmış. Buram buram. Nane hiç, yani mesela mojito yapmak istesek aslında bunlarla da yapabiliriz.
Sadece bunların ikisini kullanacağız.
Alternatif bir clarified mojito çıkar.
Bayağı güzel olur bu arada. Bayağı güzel olur bu arada.
Çünkü buram buram da güzel bir nane kokuyor.
Ya ona benzer bir şey yapıyoruz aslında. Böyle mojitomsu aslında biraz da caipirinha gibi ortada kalmış bir tat.
Aa, güzel. Enteresan. Hadi yapalım o zaman.
Hadi yapalım. Bir de Londra cin'i kullanacağız.
Şey, cin.
Bak unuttun. Bak unuttun.
Cin güzeldir. Güzeldir.
O zaman hadi yapalım.
Nasıl yapıyoruz?
Ha buna şundan bir... Aynen. Şöyle yapalım. Bir aşama aşama gidiyorum.
Tamam, okey. Tamam, tamam.
Hazır mısın?
Ben sendeyim. Ben seni izliyorum.
Yaklaşık bir 4 cl sitrik asit koyuyorum. Sitrik asit. 2 cl normalde biliyorsun ekşinin tatlı oranı da ben 2,5 koyayım, bir tık daha tatlı bir kokteyl içelim.
Dengesi. Bir dakika hissedelim.
Bir hissedelim bu naneyi içinde.
Okey. Anlaştık. Anlaştık.
Sen de oradan bir 6 cl Londra cinini bunun içine boşaltırsan var ya.
Tabii ki. Tabii ki zevkle zevkle. Hemen senin için yapıyorum bunu. Şöyle en son şurup koyduğumuz tarafı yapalım.
Buyurun efendim, buyurun.
O tarafta temizlenmiş olsun.
6, 7 belki.
<laughs> Abart.
Ne diyorsun?
Abart. Bardağımız
Bardak çok da büyük değil bardak.
altı oldu işte.
Ama şimdi bu parlayacak ya. Işıklı ışıklı.
Ha.
Pütür pütür. Yani o zaman aynen.
Sonra buz, buz, buz.
Biz uzun zamandır video çekmiyoruz ha seninle.
Evet, biz bayağıdır denk gelmedik. Yeterli mi? Biraz daha koyayım mı?
Bence yeter abi. Buyur. O zaman sen bir throwing'i anlat bence.
Aa lütfen lütfen. Aa lütfen lütfen. Aa vallahi olmaz. Aromaları açmak hem kokteylimizi sulandırmak hem de havalandırmak için yaptığımız güzel, eğlenceli tekniklerden bir tanesidir. Barda yapılınca çok şık durur, severiz.
Evet, başlıyorum.
Ama yoğun anlarda tercih etmediğimiz.
Bunu kim yapmıştı? Onurcan abi yapmıştı burada galiba. Tamam, bundan buna dökeceğiz.
Onurcan kesin yapmıştır.
Aslında çok bir şey yok.
Onurcan mesela önceden çok severdi bu tekniği. Bir yapardı, bakmazdı bile oraya. Yani bu şeyciler var ya.
Yok ya, ben kesin dökerim. Dökeyim mi hatta, ister misin?
Dökme, niye dökesin? Onurcan böyle kameraya bakar, karşısında da...
O sever böyle şeyleri. Güzel kokuyor.
Görkem, ben senin için o zaman buzluyorum bardağı. Bunu en aşağıya koyuyorum.
Ya ben de bunu bitirdim.
Lan güzel de buz koyayım.
Ben iki tane de nane ayırdım. Ne olur ne olmaz kullanırız.
Güzel.
Döküyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne olacağını çok merak ediyorum bak.
Direkt yanmaya başladı.
Oo.
Oha. Bayağı ışıl ışıl.
Çok iyiymiş ha. O zaman üstüne nane koyayım ben bunun.
Olur. Görkem, ben şu an 200 liranın karşılığını aldım.
Bence de.
Bir tane yetermiş bir kokteyle gerçekten.
Bir tane daha alsak neler yaşarız burada peki?
Bir bardak daha yaparız. <laughs> Yani bir bardağa iki tane fazla.
Oo. Ben hemen sipariş veriyorum o zaman.
Evet. Demek ki bundan 10 tane sipariş versek 10 kişi böyle kokteyl içerken her taraf yanar dönerli.
Bak mis. O zaman bir kokteylin de tadına bak.
Yanarlı dönerli kokteyl serimizin başlangıcı müthiş oldu. Bayağı yanarlı.
Buz da güzel duruyor ha aşağıda.
Evet, çok güzel bak. Güzel kaliteli buz. Kaliteli bir flashlı daha buz. <laughs> Artık kaliteli bir şeffaf kokteyl.
İçerken ağzında peki aç ağzını yanacak mı?
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok lezzetli.
Kokteyl iyi mi?
Acayip güzel olmuş.
Ferah ferah geliyor mu?
Oy. Görkem ellerine sağlık. Hakikaten çok güzel olmuş.
Oo, çok iyiymiş ha.
Bayağı güzel olmuş. Ben bunu bitirmeden şey yapayım o zaman, sen şey yap. Onu halletsen.
Verseydin ya, içerdik onu.
Çok iyi olmuş, çok.
İçerdik ya onu.
Çok iyi, acayip iyi olmuş Görkem.
Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Ben de gideyim de şu kokteyli alayım elinden sonra.